Olsa da. Hayır hayır, sözleri söylüyorum. Bastığın yer üzüntülerle de olsa da, sel, çığ, ateş önünde her ne olsa da izci gülerek yürür. Sözlerimiz bunlar. Şimdi ben söyleyeceğim marşı bir kez. Ondan sonra siz de birlikte tekrar edeceğiz. İlk önce ben söylüyorum. Yollar uzun, dikenli taşlı olsa da, bastığın yer üzüntülerle dolsa da, sel, çığ, ateş önünde her ne olsa da, izci gülerek yürür. Dedikten sonra alkış kısmı var, oraya geçiyoruz. Haydi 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 izci. Bilenler yapsın. Haydi haydi haydi
İzci. Haydi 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 izci. Şarkı söyle neşelen.
Bu kadar. Bu kadar. Bunu öğreneceğiz şimdi arkadaşlar. Dersimizin konusu bu.